Evet, bugün Denizli Çivril'e geldik Süleyman abimle. Burada domuz avı yapacağız. İnşallah kazasız belasız güzel bir av olur.
İnşallah güzel görüntüler çıkacak bugün.
İnşallah. Av merası buralar. Şimdi bu dağa çıkacağız arka tarafına.
Var orada. Bir ay yatıyorum ben orada şey beklemem. E, haşhaş.
Tabii devamlı yakın ya.
Ya bir tane o saman arabası var ya.
Bizim oralarda haşhaşı hiç yemez.
Allah Allah.
Sizin burada ye, bizde haşhaş yemez.
Bir ay yattım.
Gidiyor. Geri gidiyor lan. Vallahi geri gidiyor.
Hasan köpeklere dikkat et.
Görüyorum, görüyorum.
Ben eleme, eleme çalının içine.
Gördüm.
Hasan çalının içinde ne?
Ha, gel oğlum gel.
Tamam. Tamam. Köpekler hemen tam e, şey ettim.
Hadi.
Hadi bakalım.
Köpek köpek şey değil.
Rastgele.
De biz sizi bekliyoruz.
yedi nokta dokuz kilometrede köpek.
Niye? Baştan arıyorsalar değil mi? Nasıl şey?
yedi nokta dokuz.
Domuz geri döndü taksiden.
Orada bir araba var. Adamın görüntü, adamın görüntü de var.
Adam akı diyor orada.
Şurada adam var, şurada.
Köylü var, dur. Dur abi, şu arada dur.
Bo boşsa yetişemeyiz abi.
Yok öyle adamın çok. Çatı terasa falan mı götürüyor bilmiyorum. Yayınlıyor herhalde. Güven bahçesi geleceğim. Al bakalım. İçeri mi iniyor?
Bak.
Derenin içine mi iniyor?
Derenin içine iniyor.
Hasan sana geliyor.
Tek.
Tek mi?
Tek. Ama göremedim. İki sefer sırtını gördüm.
Nerede, nereden indi?
Bak şu kavaklar var ya önümüzdeki.
Hı.
Oradan indi.
Orada öyle mi indi?
Aynen.
Sade mi o geçiyor?
Değil değil.
Başka bir araba. Hı, Hasan vurdu. Hadi iyi denk getirdi. Tam önünü vardır Allah. İyi oldu. Oraya git. İnceyi belli canım. Tam yer ora.
İşlem tamam abi. Bir tane tek geldi, vurdum ben. Evet arkadaşlar. Av devam ediyor. Rastgele. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aslanım benim. Aslanım benim. Aferin oğluma.
İyi kafa kamerası var mı çeker?
Köpekler çekelim.
Köpekler teki mi kovuyor?
Ben güvercinler uçuştu ya.
Hı.
Seni ondan abi gel dedim ben. Görmüyor domuzun geldiğini. Güvercinler uçuşmaya durunca bir baktım şu çamların önünde indi.
Hı.
Ondan sonra şuraya indi.
Geçtiğimiz o derece. Onun arkasına kadar gitti böyle. Bir tane vuruldu burada. Bir tane vurdu vuruldu Salih köpek geliyor peşinden. Gelsin tamam gördük. Kaldı mı? Kaldı. Vurdu galiba.
Daha daha debelendi.
Vurdu deme.
Vurdu. Gidiyor gidiyor gidiyor.
Hani o? Hani nerede gidiyor? Nerede gidiyor?
Gidemedi. Şu çalının arkasında, önümüzdeki çalının.
Kaldı lo.
He, kaldı.
Şuraya alsa ateş edin.
Yaralı. Daha geliyor.
Karnın boşluğundan vurduk. Oynadı öbür şeyde. Vuruldu. Ama gidiyor.
Dur bekle, tam kameraya bir alayım. Bu sık.
Çalının arkasına gidiyor.
Dur.
Vah. Delip geçmiyor bilmem.
Dur abi bak ha.
Bu sefer gitti. Tüfek bir değişik patlayala. Eniklen için iyiydi bu aslında. Enik daha yaralı olaydı.
Geliyor.
E, ölür galiba. Vurduk ya. Güzel vurdum aslında. Ölür ama belki. Tam boşluğunu geliyor galiba. Kurtardı la. Enik alıyor mu?
Daha yaralı ölük değil.
Hasan enikleri yakın mı ki? Hasan enikleri getirse. Hasan.
Buradayız, burada domuz burada.
Hasan.
Buradayız bak, burada sesimize gelin.
Hasan. Sen yakınırsan enikleri al gel gösterelim bari yatsa bu. Öldü mü la? Öldü la.
Ölmedi.
He? Öldü öldü. Hepsini çekti de sadece vadın gitti.
İşte burada.
Çok uzak değilsen enikleri izini bir bak bakalım gelecek mi?
Süleyman abi şuna sık, Süleyman abi karşıda dingelene sık.
Karşıda kar.
Sen kocaman vardı gel. Seslenmeseydin. Şunun içinde kocaman vardı, çıkmasını bekliyordum. Geri gitti.
Daha bak orada yine bak bakıyor.
Hani bir daha.
Bak bak orada. İleride.
Uzakta mı?
Değil de daha bak. Da karşıda.
Bizim şu önümüzdeki şeylerin içinde mi?
Değil de karşıda. Dur bakayım.
Orada.